buranın hali ne ya? Buranın hali ne ya? Ya oynuyorsunuz neden toplamıyorsunuz bunları? Of ya gene mi ben toplayacağım bütün oyuncaklarınızı sizine gezgi? ortalarda da yok bunlar. Cık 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 sesleri de çıkmıyor. Nereye gittilerse artık. Ne oldu? Neredesiniz? Ne oldu? Nerede? Ne? Karakterler mi gelmiş? Nerede? Neredeler? Neredeler? Bak. İnanmıyorum. Ya bunlar ne zaman geldi Ege? Ya. <laughs> Anne de ya bunlar neden gelmiş buraya şimdi? Ege. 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 Ege bunlar çok tehlikeli. Evet. evet bunlar. Ege bunlar bence bize bir oyun oynayacaklar kesin. Kaçayım. Ege bence çıkın bu odadan. Bak, çık bak, çık bak, çık. Bak, Çabuk çık Ezgi. Çabuk çık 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 hemen çıkalım buradan. Ay inanmıyorum. Ege hadi ben çık oradan çık. Topuyayım. Evet Ezgi, Ege Ezgi bu taşları toplayın çabuk. Ezgi. İnanın. Evet rengarenkler de gelmişti. Çabuk çabuk. Hadi. Topla çabuk topla. Bamban bam, bam, yok yok oğlum o gelmesin Anam, ya çabuk anne. topla. Ne balonu balon falan yok. Toplayın çabuk toplayın hadi. Hadi. Öp ya. hadi hadi öp, hadi ya de merekleri topla çabuk. Bunları da toplayın hadi. Çabuk çabuk toplayın. Al Ege al. Anne. Efendim. Anne. Ege ben çok korkuyorum çabuk Anne. ya. Efendim. Kardiyaklar sallanıyor. Ömrüyü de bekliyor. Anne. Kaydırakta sallanıyorlarmış ya. Of. Bakayım. Bakma bakma yok bakma. Hadi Anne. çabuk topla Anne. topla. Anne dayı. ara biter. Torapları mı alırlar? Ya bunlardan bir şekilde kurtulacağız biz. Anne, hayır, hayır. Sallanıyorlar mı? Hayır. Tamam gitme bir daha görmesinler bizi. Hadi Ezgi topla bakalım şu taşları. Al bunları da. Hadi al bakalım. Anne, ya, ben tamam topla hadi bakalım. Sonra bu taşları odanıza falan koyalım. Hadi. Anne. Ezgi ne oldu? Hayır, hayır. Ne hayaleti ki Garipten ki. Bak, karakterler anne, mi anne, görüyorsun? Ne yapıyorsun? Ya bakayım, ay orada da gerçekten çabuk çabuk hadi toplayın hadi. Hemen odamıza gideceğiz hadi. Hadi ege topla, topla topla hadi gel. Gidelim hadi çabuk olun hadi odaya gidelim. Anne, bana bolunu... Ne var balonlar? Ne? Bu balonları kim koydu buraya? Ne? Ege, ne? hayır. Ay, bütün Hayvanlar da yıkıldı. Ege. Ters yüzler var ya onlar kesin astı bu babalonları baba oraya. Ya ne yapacağız? Baba. Patlatacağız mı? Hı hı. ya içinde bir şey varsa? Yok. Emin misin? Evet. Ya ben çok korkuyorum patlatmayalım tamam mı? Ay, oyuncak çıkar. Oyuncak hı, mı çıkar? Anne, anne. öyle bir sürpriz yaparlar mı acaba bize Ya sihir varsa onlarda? Yok. Emin miyiz? Ay ben anne, çok kararsız anne, kaldım anne, ya. Anne, anne, anne. Biri uzun biri değişik şekilde ya <laughs> Ezgi elleme dur elleme Ezgi Elleme Ne diyorsunuz patlatacağız mı bunları <laughs> Ya yapmasak mı acaba Ben korkuyorum Ne yapalım Ege şimdi <laughs> Dur dur patlatma Ege Korkuyorum korkuyorum patlatma Dur Ege yapma oğlum Ezgi iğneyi de eline Niye iğneyi aldın İğneyi ne yapacaksın <laughs> Ya ben çok korkuyorum ama Hangisini patlatacaksın? <laughs> Patlat bakayım. Ezgi inanmıyorum. <laughs> Ezgi yüzün yeşil oldu. Çıkladım. Ya sana patlatma dedim. Gördün mü Ezgi? <laughs> sana patlatma <laughs> dedim ya. Bir dakika Ezgi. Görmüyor musun Ezgi'nin yüzünü? <laughs> Neden patlattın <laughs> Ezgi? Gördün mü? Sihir yaptılar. Seni yeşil yüz yaptılar. Nasıl nasıl şimdi Ezgi <laughs> olacaksın sen? <Gülüyor> <Gülüyor> sen Ezgi nasıl olacaksın? <laughs> Ezgi bana bak. Nasıl olacaksın şimdi? acaba Ya hayır ya. Seni hemen kurtarmam lazım benim. Bir dakika dur ben bir şey düşüneceğim. Sana ne yapsak ki acaba? Nasıl düzeleceksin sen ya? Of ya Ege. Gel şu yatağın üstünde şırınga gibi bir şey var. Bunu al batır bakayım Ezgi'yi. Belki düzelir. Ezgi'ye batır bakayım. Evet düzeldi Ege. Gördün mü Ezgi? Ay çok şükür ya. Ay Ezgi düzeldi. Bir daha patlatma tamam mı? Balonu. Bana bana ver, hayır bana daha bana vermem bana ben bana yok bana hayır. Anne bana bir şey olacakmış bakayım. Ya ya Ege sen diye başka bir karakter olursan. Yok. Of korkuyorum ya al bakalım. Ben çok korkuyorum Ege sarıyım patlatacaksın. Ege gördün mü bu karakter oldun sen ya. Ben sana patlatma o sarı balonu dedim neden patlattın? Ya i̇ğne baştım, iğne baştım. Ege i̇ğne nasıl iğne düzeleceksin baştım. şimdi sen? Ege garip garip dansları ediyorsun. Sen şimdi nasıl düzeleceksin ya? İğne yaparlar. Of Ege ya of ya. Ezgi geç bakayım iğneyi yap şuna. Düzelecek mi bakalım Ege? Hadi kızım. Ezgi. Bıraştım. Burası burası. İğneyi bas Ezgi. Hah Evet Ege. Çok şükür sen de geri geldin ya. <laughs> Ay ege o nasıl danslardı öyle ya ay. korktum bir anda geri gelmeyeceksin diye bak hala etkisinde kalmışsın ege <laughs> çok boşuna gitti ege ay ege sen hala oynamaya devam ediyorsun ya bir türlü etkisinden çıkamadın herhalde ya şimdi bu kırmızı ve mavi balondan ne çıkacak acaba ben merak ettim ezgi sen patlat bari bir tanesini patlat bekle pat. dur bakalım al bakalım patlat Bakalım ne olacak sana? Git patlat bakalım. Ay ben çok korkuyorum gene ya. Kırmızı Ezgi gördün mü? Örümcek adam oldun ya. Kırmızıyı sana patlatma dedik aslında ya. Of ne olacak şimdi Ezgi? İğne basıyor. İğne mi basacağız? Düzelir mi acaba o iğneden de ya? Bak ya şu örümcek adama bak ya. Ezgi orada mısın? Duyuyor musun Ezgi sesi mi? Ezgi cevap ver. Ay Ezgi. Ezgi A atıyor resmen bize ya. Bak ya. Hayır beni bağlama Ezgi. Ezgi sen misin bu? Duyuyor musun beni? Neden cevap vermiyorsun Ezgi? Ege çık oradan çık. Ege çık. Sana da gelir bak. Of ya. Ne kadar değişik oldun. Ezgi beni duyabiliyor musun? Beni duymuyor musun? Sen değil misin yoksa Ezgi? Ezgi. Anne beni kurtar. Ege çabuk Ezgi kurtar. Çabuk iğne yapıyorsun. Çabuk çabuk Ege. Çabuk oğlum. Yap iğneyi Evet Ezgi. Heh. Hele şükür geldi. Örümcek adamdan kurtulduk ya. Of. Yorulduk mu? Ya bu ters yüzden ne kadar yaramazmış ya. Bir tane kaldı. Ondan patlatalım. Tamam. Ezgi sen az önce örümcek adam oldun. Sen patlatma. Hayır. Ben korkuyorum. Hayır. Ege sen mi patlatacaksın şimdi? Dur Ezgi dur abim patlatsın. Bakalım ne olacak abi. Ege Gördün mü ya? Of Hugi Hugi oldun şimdi de ya. İnanmıyorum Ege ya. O mal balonu patlatmayacaktık. Neden patlattık? Ege. Sesin de gelmiyor. Kesin sesini kızdılar senin de Ege ya. Of kıyamam sana. Nasıl da oynuyorsun değişik değişik. Ege seni geri getirmemiz lazım bizim. Ay bir daha eve ters düz falan geldiğinde direkt kaçıyoruz kovuyoruz. Asla bir şeyleri patlatmıyoruz tamam mı? Ezgi kurtar bakayım abini. İleri git ileri de iğneyi yap. Evet. Oh be. geldi geldin Ege ya. Ay çok şükür hukuku giden de bir daha demek ki böyle balon görünce patlatmıyoruz. Ters yüzler gelin demek ki tehlikeli bunlar. Bunlar. Evet biz çağırmadık kendileri gelmiş. Demek ki bunlar yaramazlık yapmaya gelmişler. Ben yapmadım. Evet sen de yapmadın biliyorum. Ben de yapmadım. Bunlar bize sihir yapıyorlar. Bir daha ters yüz görünce hiçbir şeye dokunmuyoruz tamam mı? Onların yaptıkları bir şeyleri. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.